Asgari ücret beklentileri karşıladı mı?
Şu asgari ücrete bak, yaşamaya bakın.
Yaşamak değil, sürünmek yani.
İşçiler çok yoksul.
Herkes yoksul ya.
İşçi aç.
Yani canlı kalıyor, ölmüyor, öyle kalıyor. <laughs> Canlı.
İyiye gidiyor diyorlar ya, hiçbir şeyin iyiye gittiği yok.
2828 memnun değiliz kardeşim.
Geçinen varsa buyurun geçinsin.
Valla bu parayla dalga bile geçilir yani aslında.
Bu parayı alsın başlarına çalsınlar.
Hani Allah'ta biraz biraz korksunlar yani.
Bunu asla ve asla kabul etmeyeceğiz.
Bu hesap burada bitmez.
Kritik gün gelip çattı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 28 Aralık'ta son toplantısını gerçekleştiriyor. Aynı gün aynı saatte işçiler meydanlardalar. Türk-İş il temsilciliklerinde, DİSK ise 9 farklı bölgede basın açıklamaları gerçekleştiriyor.
Asgari ücret Türkiye'de milyonların meselesidir.
Asgari ücret düzeyinin belirlenmesinde işçilerinin ve ailelerinin ihtiyaçlarının dikkate alınması gerektiğini önemle belirtmektedir.
Türkiye'de asgari ücretli tek başına yaşamıyor ki, ailesiyle birlikte yaşıyor.
Ben işçiyim, benden ibaret mi? Benim çoluk çocuğum yok mu? Ben çoluk çocuğuma bir şey alamayacağım, aileme bir şey alamayacağım mı?
Elbette asgari ücret denilen şey sadece maaşıyla çalışan insanların değil, Türkiye'deki yaşayan 81 milyon insanın geçimini, standardını belirleyen bir ücret.
Zaten 1 milyon, 1 milyar kiradır. O 7 tane de çocuktur, günde kaç tane ekmek gidiyor. Ama sade kuru ekmek de yesen bu kadar yetişemiyor yani.
İstanbul'da, Kocaeli'nde, Adana'da, Ankara'da DİSK'in eylemlerini takip ediyoruz.
Adana'da DİSK üyeleri Heykel Park'ta bir araya geldiler. Tekstilden hizmete, metalden gıdaya, farklı sektörlerden işçilerin kulağı Ankara'dan gelecek haberde. Milyonlar açıklanacak zam oranını bekliyor.
Şu an Ankara Sıhhiye'deyiz. Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi işçiler burada da sokağa çıktılar. Hükümete en yakın yerden, başkentten taleplerini yükseltiyorlar. Asgari ücret, sefalet ücreti olmasın.
Asgari ücret insan onuruna yaraşır bir geçim sağlamalıdır.
15 kişilik bir komisyonla tiyatro oynuyorlar. Resmen 10 milyonun kaderiyle 15 kişi dalga geçer gibi ücret belirliyor. Ülkenin gerçekliği işçinin gerçekliğinden uzak. Hükümetle patronların işbirliğiyle asgari ücret belirleniyor. Bunun kabul edilir tarafı yok.
Uluslararası anlaşmalara hiçbir şekilde uygun bir belirleme yöntemi değil.
Orada o komisyonda işçileri temsil eden bir komisyon yok. Zaten işçilerden oluşmayan bir komisyonun sermaye ve patronlara hizmet edeceği de belliydi.
Kimse anlamıyor yani, vekil olarak hiç kimse bizi yani temsil bile edemiyor yani.
Resmen oyalama politikası.
15 kişinin oturup çoğunlukla da hükümet ve işverenin birlikte belirlediği ve böylelikle milyonların hayatı hakkında karar verdiği bir biçimde belirlenemez.
Onların kapalı kapılar ardında söyleyeceği söze bizim alanda, sokakta söyleyecek sözümüz var.
Ama bilin ki asgari ücreti sizin keyfiyetinize bırakmayacağız. Bilin ki bu dava burada bitmez. Bilin ki bu hesap burada bitmez. Bu mücadele burada bitmez.
Asgari yaşamak istemiyoruz. Şehirler, bölgeler farklı. Sektörler farklı. İşçilerin haykırışı ortak. Geçinemiyoruz.
Vallahi gelsinler aynı parayı, yani benim aldığım maaşı alsınlar, geçinsinler, helal olsun diyeceğim.
Şu anda olması gereken para gerçek bir para. 4,5-5 lira arasındadır yani. Bunu herkes de biliyor.
Yaşam standartlarımız çok düşük. Aldığımız maaş kötü zaten.
Ben Marmara Üniversitesi öğrencisiyim. Aynı zamanda üniversite okurken çalışmak zorunda kalan bir üniversite öğrencisiyim. Bu süreçte işsiz kaldık. Part-time çalışıyorduk. Asgari ücret mücadelesi bizim için de çok anlamlı ve önemli.
Hükümet pandemi ve ekonomik kriz koşullarında bir avuç sermaye sahibini koruyup kollarken işçi ve emekçileri sefalete itiyor.
2021 yılı asgari ücreti her zamankinden daha fazla önemlidir. Çünkü krizde ve pandemide çok şey kaybettik.
Özellikle pandemi döneminde intihar eden insanları biliyorsunuz. Çok sıkıntılar yaşıyor insanlar. İş yok.
Net söylüyoruz. İşçinin gerçekliği pandemi koşullarında açlık sınırının bile altındadır. Bu ülkede bunu görmeyenlerin gözleri kör, kulakları sağırdır. Kabul etmiyoruz.
Rakamlar ortada. Hayat gün geçtikçe emekçiler için daha da çekilmez hale geliyor. Hal böyleyken patronlardan ve hükümet temsilcilerinden gelen açıklamalar işçilerin hayli tepkisini çekiyor.
Etrafında otur.
5 litre yağ 70 lira olmuşken siz 39 lira günlükle nasıl geçineceksiniz?
15 liraya koli yumurta alırken bugün oldu 30 lira.
Bu ne demek oluyor? Bu %50 enflasyon demek oluyor.
Patronların milyonlarca liralık vergileri sıfırlanırken işçilerin kazandığı 3 liranın 1 lirası vergi ve kesintilere gidiyor.
Buna ne diyeceksin? Bu nasıl adalet?
Bu adalet değil zaten.
Asgari ücretten bari vergi almayın yani.
Biz maaşımızı zaten azıcık bir şey alıyoruz. O aldığımız maaşın da bir kısmı kesiliyor. İyice fakirleşiyoruz haliyle.
Yani zenginin KDV'sini siler, vergisini siler. Gariban asgari ücretinden vergi alır. Yani böyle bir ülkedeyiz.
En büyük vergi işçi kesimi veriyor kardeşim. Ben veriyorum. 4-5 tane müteahhidin alacakları siliniyor, vergileri siliniyor. Ama işçiye gelince de bir şey yok.
Yoksulluk sorun olmaktan çıktı. Kuru ekmek yeniyorsa aç değildir deniyor. Bunlara ne diyeceksiniz?
Doğru söylüyorlar çünkü onlar ekmeğin fiyatını bile bilmeyen, patronlarla yatıp kalkan zengin güruhu bu ülkeyi yönetenlerin toplumdan ne kadar kopuk olduklarının en net örneğidir.
Evine ekmek götüremeyen insanlar var. Nasıl böyle bir yaşam tarzı olur? Biz asgari geçim istiyoruz.
Kendileri kepçelerle yemeğini yerken çay kaşığıyla yemek yiyen işçileri böyle yargılamanı ben karşıyım.
Resmen dalga geçiyorlar. Şaka yapar gibiler yani.
Ekonomik krizden dolayı bu yoksullaşma daha da fazlalaşacak. Belki kuru ekmeği de bulamayacaklar.
DİSK ülke gerçekliğini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Milyonlar asgari ücrete mahkum, milyonlar asgari ücretten mahrum.
İşçi sınıfı çok rahatsız. Hükümetin aldığı kararlar şu an hoşumuza gitmiyor.
Yani açlık sınırının bayağı altında çalışıyoruz.
İşçilerin eylemler yaptığı sırada asgari ücret AGİ dahil sadece 2825 lira olarak belirlendi.
İşçiler bir kez daha yok sayılmıştır. Bir kez daha açlığa, sefalete mahkum edilmiştir. Bu mu adaletiniz? Açıklandı. Türkiye'de saatlik işçi maliyeti 5,6 dolar. Almanya'da 47 dolar. Gelin ey yabancı sermaye, uluslararası sermaye. Gelin burası ucuz emek cenneti diyordunuz ya. İşte bu asgari ücretle 2021 yılı asgari ücretiyle bunu bir kez daha teyit ettiniz.
Bir kez daha işçi sınıfını yok sayan, açlığa mahkum eden bir açıklamayla bir rakam belirlediler. Bu asla kabul edilemez. 2021 yılı asgari ücreti her zamankinden önemlidir dedik. 2021 yılı asgari ücreti bu pandemide, bu ekonomik krizde her zamankinden önemlidir. Devlet taşın altına elini koymalıdır dedik. Vergi dışı bırakılsın dedik. Kesinti yükü hazineden karşılansın dedik ama yine aynı biçimde %18'lik yaklaşık bir artışla belirlendi.
Çok düşük bir yani asgari ücret bu verilen ücret.
Sefalet ücreti istemiyoruz.
Tablo emek cephesi açısından oldukça ağır. Asgari ücret 10 milyon işçiyi doğrudan, dolaylı olarak ise tüm işçi ve emekçileri ilgilendiriyor. Asgari ücretin yıllar içinde erimesiyle işçi ve emekçilerin hayat standartları da geriledi. Peki neler kaybedildi? Mesela asgari ücret kişi başına düşen milli gelir artışına oranla artsaydı, brüt asgari ücretin 2020 yılında 2943 lira değil 4995 lira olması gerekirdi. Bağlantılı bir diğer karşılaştırma. Asgari ücret 2016'da 430 dolara denk gelirken 2020 sonlarında 300 dolara kadar düştü. Karşılaştırmak için bir örnek daha verelim. 2003'te asgari ücretin yıllık tutarıyla 25 cumhuriyet altını alınabilirken 2020'de sadece 10 cumhuriyet altını alınabildi. Brüt asgari ücretin %33.4'ü vergi ve kesintilere gidiyor. Asgari ücretli bir işçi 365 günün 122 günü vergi ve kesintiler için çalışıyor.
Şimdi artık bundan sonraki süreçte işçi sınıfının üretimden gelen gücünü kullanarak sermaye ve patronlara geri atma zamanıdır. Sermaye ve patronların bu tutumuna karşı geri adımı ancak bu şekilde attırabiliriz.
Bütün işletmelerde vatandaşın geçinebilecek derecede eşit gelirini alması için çaba göstereceğiz. Ve hiç merak etmesinler, çok kısa sürede de bunu hep beraber başaracağız.
Önümüzdeki günlerde, aylarda çok sıcak bir sokaklar bekliyor Türkiye'yi, alanlar bekliyor Türkiye'yi ve işçi sınıfı alanda olacak.
Meydanları hiçbir zaman boş bırakmamalıyız haklarımızı alana kadar.
2021 yılında 1 Ocak'tan itibaren bu asgari ücreti değiştirmek ve insan onuruna yaraşır bir düzeye çekmek için de mücadeleye devam edeceğiz.
Bu mücadele çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğinin mücadelesi.
Vergiyle adalet istiyoruz. Direne, direne kazanacağız. Güvene,